Merhaba teknoloji izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu
Rampage'in uygun fiyatlı oyuncu farelerinden bir tanesi olan
Rampage Phoenix modeline yakından bakacağız. Haydi geçelim videoya. Evet, bugün masamızda Rampage Phoenix modeli bulunuyor. Bu oyuncu faresi gerçekten Rampage'in en çok satan oyuncu farelerinden bir tanesi. Çünkü bana göre ergonomik bir mouse gerçekten. Özellikle de fiyatı da bu özelliklere oranla uygun fiyatlı bir oyuncu faresi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi hızlıca bir kutu tasarımına geçelim. Kutu tasarımında belli başlı detaylara yer verilmiş özelliklere yine klasikleşmiş bir kırmızı Rampage kutusuyla birlikte geliyor. R G B ikonumuz, Rampage logomuz ve ürün görselimiz yine bizleri karşılıyor. Hızlıca bir açalım. Böyle bir koruyucu kılıf çıkıyor. Evet, kutudan çıkarttık ve gördüğünüz gibi siyah renkli bir oyuncu faresi. Özelliklerine geçeceğiz. Bir de hiçbir zaman okumadığımız bir kullanım kılavuzumuz çıkıyor. Bunu da bir kenara bırakalım. Tasarımına vesaire geçmeden önce teknik özelliklerinden biraz bahsedelim. sekiz yüz, bin iki yüz, bin altı yüz, iki bin dört yüz, üç bin iki yüz ve dört bin sekiz yüz olmak üzere toplam altı kademeli bir D P I sensöre sahip. Maksimum dört bin sekiz yüz, minimum ise sekiz yüz D P I'lik bir sensör aralığıyla birlikte geliyor. Sensörümüz ise A yedi yüz yirmi beş olarak kodlanan bir sensörle birlikte geliyor. Üzerinde yedi adet atanabilir tuş bulunuyor. İkisi sol tarafta mevcut. Sağ sol kliklerimiz, scroll tuşumuz, D P I ve ışıklandırma tuşumuz bizleri karşılıyor. Bu yedi adet tuş yazılım üzerinden de kişileştirilebiliyor. on milyon tıklanma ömrü sunduğu yazmakta, ancak web sitesinde on milyon, kutu içerisinde beş yüz milyon yazıyor. Bu gerçekten biraz kafa karıştırıcı, ancak beş yüz milyon oldukça fazla. Genellikle elli milyonu gördüm ben ama beş yüz de olabilir, ama web sitesinde on milyon yazıyor ama on milyon olduğunu düşünüyorum ben. Kablomuza yakından bakalım. Kablomuz bir nokta sekiz örgü kablo ile birlikte geliyor. Örgü kablo olması benim için avantajlı. Bazıları seviyor, bazıları sevmiyor, ancak takılmalara, masalara, yani plastik olduğu zaman masaya yapışabiliyor, bir zaman sonra takılabiliyor. Örgüde herhangi bir sorun olmuyor ve örgünün de malzeme kalitesi olarak da gerçekten hissiyat açısından güzel bir malzeme kullanılmış durumda. yüz yirmi beş hertzlik bir frekans aralığıyla geliyor. yüz yirmi beş hertz tabii ki böyle bir mouse için düşük olabilir ama birçok kullanıcı bu hertz olayını tam kavramasa da önemli bir husus aslında frekans hızı. Ağırlık olarak yüz altmış beş gramlık bir ağırlığa sahip. Bence Çok çok ideal bir ağırlık. Ne hafif ne ağır ama orta dereceli, bir tık daha ağır mouse sevenler için gayet tatmin edici bir ağırlığa sahip ve benim en çok hoşuma giden detaylardan bir tanesi tabii ki ağırlık ve ergonomi. dört adet atanabilir profil mevcut. Yani dört farklı profil oluşturabiliyorsunuz mouse'unuzda. Yazılım üzerinden bu da aynı şekilde. Zaten bütün anlatlarımı ilerleyen dakikalardan bahsedeceğiz. Kablomuzu bir takalım bakalım. Evet, kablomuzu taktıktan sonra R G B ışıklandırımlar bizleri karşılıyor. Hemen tasarımsal olarak baktığımız zaman yanlarda şöyle ince bir R G B ışıklandırma geliyor yanlarda. Ve hemen orta kısımda Rampage logomuz R G B ışıklandırma ile birlikte gelmiş. Scroll tuşumuzda da şöyle bir ışıklandırma mevcut. Böyle çok yüzeyinde çok ışıklandırma yok. Sadece bir Rampage logosunda var. Yanlarda zaten var mı yok mu o bile anlaşılmıyor. Çok ince bir ışıklandırma sistemi yapmışlar yan çerçevelerde. Malzeme kalitesi olarak benim hoşuma gitti ama biraz parmak izi bırakıyor. Yani böyle değdiğiniz zaman uzun zaman bir zaman sonra gidiyor ancak belli zaman yüzeyde kalıyor. Zaten şu an görebilirsiniz belki yansımalardan böyle koyuluklar olabiliyor. Şu baş parmağınızı koyduğunuz kısım böyle suni deri gibi güzel bir hissiyat var. Parmağınızın böyle yapışmasını sağlıyor ve yan taraflar parlak plastiklerle kaplanmış. Üst yüzey dediğimiz gibi kaliteli bir kauçukla kaplanmış. Bu da hissiyat açısından gerçekten hoş bir hissiyat veriyor. Özellikle benim hoşuma giden detaylardan bir tanesi de şu sağ tarafta parmağınızı konumlandırabileceğiniz bir alan bölüm yapılmış. Şöyle şöyle bir alan var. Şu parmağınız şuraya yaslanmış oluyor. Yani parmağınızın düşmemesini sağlıyor bir zaman sonra. Uzun kullanımda da bu gerçekten önemli. Ergonomi açısından benim hoşuma gitti. Yani büyük elli insanlar için kullanılabilecek bir mouse ve yüzey olarak da tam elinizi kavradığını söyleyebilirim. Buradaki asıl olay şu bence. Bu biraz daha hissiyatı güçlendiriyor. Ben böyle parmak koyma kısımlarını seviyorum çünkü uzun kullanımda gerçekten işime yaradığını söyleyebilirim. Böyle tuttuğumuz zaman parmaklarım dışarıda kalmıyor. Gördüğünüz gibi tamamen bir odaklanıyor ve eli tamamen sarıyor. Avucunuzu hissedebiliyorsunuz mouse'u. Şöyle gösterdiğimiz zaman zaten ergonomik açısının olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi yazılıma biraz değinelim. Yazılım olarak kapsamlı bir yazılıma sahip. Tuşlara atamalar yapabiliyorsunuz. Makro ayarı yapabiliyorsunuz ve profil ayarlarını da aynı şekilde yazılım üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Işıklandırmayı değiştiremiyorsunuz. Çünkü ışıklandırmayı zaten şuradaki hemen D P I tuşunun altında şu tuşla R G B ışıklandırmayı değiştirebiliyorsunuz zaten. Gösterdiğim zaman değişiyor, bakın yanlarda. Değişebiliyor ve D P I tuşuna bastığımız zaman sürekli bir D P I ayarı değişiyor. Bu D P I atamalarını da aynı şekilde yazılım üzerinden değiştirebilirsiniz ve bu tuşlara bastıkça o atadığınız D P I ayarları aynı kademede ilerlemekte burada. Yine yazılım üzerinden bunları değiştirebiliyorsunuz. Yazılım gerçekten başarılı, temel işlevleri yapmanızı sağlıyor. yüz yirmi beş hertzlik bir frekans aralığına sahip. Bunu gelin biraz da gerçekten test edelim. Hertz testine geçelim bakalım gerçekten yüz yirmi beş hertzlik bir frekans aralığına sahip mi? Hep birlikte görelim.
Evet, izlediğiniz üzere yüz yirmi beş hertzlik bir frekans aralığına sahip olduğunda test üzerinden de onaylamış olduk. Gerçekten yüz yirmi beş hertzlik bir frekans aralığıyla geliyor. Şimdi gelelim bu tuşların sesleri nasıl bir ses çıkartıyor? Yani rahatsız edici bir tıklanma, klik sesi çıkartıyor mu? Bu arada hemen geçmeden önce şurada bir detay var aslında. Ne kadar belli olur ama şurada bir kavis var, görüyorsun. Bu kavisin de tam parmağınızın oturmasını sağlıyor buraya. Yani o kavise parmağınız oturuyor ki parmağınız buralarda çok hareket etmesin, başka şeylere kaymasın, köşeye sağa sola gitmesin diye tam ortalamışlar tuşa. Bu da az önce dikkatimi çekti. Bu da iyi düşünülmüş bir durum. Şimdi gelelim bu klik sesine. Rampage Phoenix'le bir hafta kadar bir kullanım sürem oldu ve kullanırken de gayet memnun olduğumu söyleyebilirim. Çünkü benim öncelikli ergonomik olması, sonrasında bu biraz daha ağır mouse'lar seviyorum ve bu yüz altmış beş gramlık bana göre olduğunu söyleyebilirim. Ve elim normale göre bir tık daha büyük bir ele sahibim. Şöyle bir iri yarı bir ele sahibim ve burada gördüğünüz üzere tam elime oturan bir yapıya sahip olduğunu gördüm mü tamamdır bu iş dedim ve gerçekten sevdim. Özellikle C S G O oynadım ve bu C S G O serüvenimde de beni memnun ettiğini söyleyebilirim. Oyunda herhangi bir takılma vesaire yapmadı. Genellikle bin beş yüz bin altı yüz D P I aralığında oynayabiliyorum. Dediğim gibi ben oyunda gayet memnun olduğumu söyleyebilirim ve herhangi bir sorun da yaratmadı bu bir hafta içerisinde bana. Evet, bu videomuzun konuğu Rampage'in uygun fiyatlı oyuncu farelerinden biri olan Rampage Phoenix modeline yakından baktık.
Ürünle ilgili bütün detayları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.